Abi hakemlerin kötü olduğunu kabul etmiyoruz. M H K başkanının bu görevi yapmak için yetersiz olduğunu, ya bize diyoruz da onlar kabul etmiyor. Kabul etmiyorlar diyeyim. O sekiz Mart denen ucube operasyonla Türkiye'nin en klas hakemlerini bu işten uzaklaştırdılar. Ve biz o gün de ben aynısını söylemiştim. Onun için aynı noktadayım. Hani Haluk'un dediği standart. Ben o gün de bu işin yanlış olduğunu, bu işin Türk hakemliğini ileri değil geri götüreceğini, çünkü elimizde yeterli. Abi zaten malzememiz yoktu. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun abi? Gençler. Gençler önünü açalım. Ya niye biz... Ya bak gençlerin önünü açalım. Ama gençler yetenekliyse, gençler işin altından kalkabilecekse, gençler liyakatliyse bunlarla yola çıkalım. Yani sırf genç. O zaman toplayalım abi. Bizim burada bir sürü rejide genç arkadaşımız var. Ve gönderelim Türkiye Futbol Federasyonu hakemlik yaptırsınlar onlara. Sadece genç diye. Ya bak bugün geçen sene Haluk söyledi, ben de söyleyeyim. Oğuzhan Çakır. Prens'ti prens. Prens diye lanse ediyordu. Nerede Oğuzhan Çakır? Ben dün sordum. Cevap geldi. Nerede biliyor musun? Bir alt lige geçmiş. Prens. Geçen senenin prensi. Mehmet Türkmen. Çok yakında aynı akıbet onu da bekliyor. Çünkü neden abi? Mehmet Türkmen'in geçen sene statü olarak yani normal ilerleseymiş T F birinci Lig'in önemli maçları, Süper Lig'in önem seviyesi düşük maçlarını görev alması gerekirken Mehmet arkadaşımız FIFA kokart taktı. Mehmet Türkmen.
Beşiktaş Fenerbahçe maçı yönetti galiba.
Ha bir de FIFA kokart taktı. Ya başka bir rezalet. Geçen sene Türkiye'nin en önemli derbilerini, Fenerbahçe Galatasaray derbisini, Galatasaray Beşiktaş derbisini Yasin Kol diye yabancı dili olmayan bir hakem yönetti.
FIFA değil.
Sahada olanların yüzde doksanı yabancı. Elit hakem değil. Çünkü elit hakem olsa FIFA olur ve FIFA'da üst sıralarda olur. Bu adama derbi yönettirdiniz abi. Neyin hakemliği, neyin futbolu?